Abi yanlış anlama, felaket tellallığı yapmak istemem ama boğazını bir doktora göster, hasta gibisin. Bağlantılı olabilir. Boğazında eğer ciddi bir şey dönüşü bir durum varsa ne kadar erken teşhis. Kardeşim ben galiba yani Allah korusun ama yakında öleceğim galiba. Çünkü hani çok garip şeyler yaşıyorum bu aralar. Ya bakar mısınız abi, beni öldürüyorlar falan her yerde ya. Bak.
See you traveling round town with the girl I love, and I'm like, see you traveling round town with the girl I love, and I'm like.
Ah be güzel abim, güler yüzlü abim, niye böyle bırakıp gittin bizi? Ailen ne durumdadır şimdi? Tövbe ya Rabbim ya. Oğlum salak mısınız? Bunun şakası makası olmaz ya. Seninle tanışıp gelinlik giydireyim sikmek... Ne diyor lan o? Mala bak. <laughs> Oğlum sonuna kadar okuma. Keşke de ölmeden seninle tanışıp gelinlik giydiririm. Ya bizim ülke nereye gidiyor ya? Allah kahretmesin ya. Abi bıktım ya. Vallahi bana bir takviye avukat lazım. <laughs> Ya oğlum bir de böyle herifleri dava açan deyince de çıkıyor birkaç tane dangalak. Yayıncı triplerine bak diyor. Ulan sikik. Herif gelinlik giydirip beni domaltmış amına koyayım. Public yerde bunu yazıyor. Sonra dava deyince de triggerlanıyor birileri. Öldürüyorlar. Ya her türlü puşlu yapıyorlar. Biz gene şerefsiz biz oluyoruz. Nasıl oluyor bilmiyorum ya. Anamıza sövüyorlar, babamıza sövüyorlar. Yedi ceddimize sövüyorlar. Taciz, e, özel hayatta saldırı, ifşa, her bok, kimlik bilgilerini sızdırma, her bok var. Lafı ediyorsun, yayıncı triplerine bak. Amın oğulları. Harbiden delireceğim ya. Hoş geldin Holmes. Gerçekten delireceğim abi. Bu normal bir şey değil bu yaşadığımız şeyler yani. Samimiyetten abi. Yok ya ben gülüyorum biliyorum ama arkadaşlar bunlar gülünecek şeyler değil ya. Yazık günah abi, ne bileyim ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Vallahi Kemal bak oğlum bunlar böyle goy goya vurulacak şeyler, şakasını falan yapıyoruz ama alttan alttan vurun oğlum davayı sizde. Vallahi diyorum. Vurun abi, anası babası uğraşsın, siktir et. Böyle böyle bunlara dava vura vura e, böyle düzelir bu herhalde. Başka türlü nasıl olsa bana bir şey olmuyor deyip pezevenk elli liraya annemin numarasını satıyor orospu çocuğu.
Kusura bakmasın kimse yani. Gecenin üçünde benim annemi arıyorlarsa ben sikerim o çocuğu yani. Dava manyağı değil, realde de sikerim. Bir de üstüne buna tepki gösteriyoruz diye biz de linçleniyoruz. Göt laleleri ya. Ağzı olan konuşuyor siktiğimin yerinde ya. Eline almış herkes telefonu bıdı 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 bıdı. Holmes bir an önce oyuna girmeliyiz yoksa ben çıldıracağım.
Ya babacım bak şimdi. Kim senin canını sıktı? Kim sana neler etti ya? Ne oluyor ya?
<laughs> Ne oluyor sen yine bir şey oluyorsun.
Ne?
Abi inanılmaz ya insanlar yani hem suçlu olup hem bu kadar kendilerini haklı nasıl görüyorlar ben anlamıyorum ya.
Ya bir laf vardır bilir misin abi? <laughs> En haklısı benim amına koyayım. Benden benim sözümün üzerine söz olmaz.
Ne oldu lan, birine bir şey oldu.
En azından akıl sağlığımı koruyorum.
Abi akıl sağlığı mı kalır böyle insanların arasında ya?
Kalmaz tabii canım. Beni bile geçen biri bak hala çok kinliyim. Gitmiş biri benim yaz şey adada çekilmiş çıplak göbekli fotoğrafımı paylaşmış.
<laughs> Vay şerefsiz. Böyle <laughs> böyle bir şey yapılabilir mi ya? Ayıp.
Böyle bir şey yapılır mı abi ya? Hayır bir de çok sevdiğim bir abim bir arkadaşım da yani
Si- sileceksin oğlum öyle insanları. Sileceksin <laughs> kardeşim. Muhatap olmayacaksın. Sana zararı olan adamı hayatında tutmayacaksın.
yani hayır şimdi
Ver adını rezil edelim burada ya.
bak çıkartacağım hayatımdan da şimdi villaya millaya çıkıyor orada kalırım malırım diye şey yapmıyorum.
Vay şerefsiz. Bir de bir de bunlar böyle villaya millaya, bir de bunlar yaşadıkları hayata bak.
Yazıklara. Bunlar bir de
Vasıfsızlar. Villada falan yaşıyorlar ya. Bunlara kaldı.
böyle bir şey yok abi ya.
Arkadaşlar villaya çıkmıyorum bu arada, inanmayın. Villaya falan çıkmıyorum. Villaya Holmes'le birlikte baktık.
Yok be abi ben
Bu yeni bulduğum villa değil. dokuz katlı apartman <laughs> falan dermiş.
bu, bu, bu şey, şato. Yalı amına koyayım.
dokuz katlı. Onu bayağı bir üst mahalleden giriş var, bir alt mahalleden giriş var. <laughs>
<laughs> Köy köy aldık.
Bu arada bakarken evlere denk geldik. Arkadaşlar böyle Muğla taraflarında işte ne bileyim baki yerlerde bir araziler var. Amına koyayım on beş dönüm arazi yetmiş bin lira. İnsan diyor ki böyle al orayı, dik kulübeyi, köpek <laughs> kulübesi gibi. Doğallığın içinde yaşa ya. İnternet mi yok? Koy götüne. Su mu yok? Koy götüne gitsin. Aç bir delik sıç oraya. Mis gibi.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Hoş geldin Jrokez.
İki gün dayanamazsın abi bu kadar alışkanlığın üzerine.
Evet ben konuşuyoruz da dayanamayız tabii canım. Kolay bir şey değil o.
Dur bakayım ne kadar handsome motherfucker'ım, onu bir ölçmem lazım.
Sen bir kendi tipine bak.
Dur sakın verme. Bak bu sefer verme.
Aa dur, onları ayarlamamız lazım.
Anam avradım olsun. <laughs> D J dikkat diyordu ya.
Bak şş, oğlum be- benim homeless sakalım çok fena uzadı ha.
Dinime imanıma çıkar gösteririm.
Bak şimdi bak yapacağım.
Yap bakayım. Kamerayı büyüt biraz. Bunu nereden yapıyorduk? Heh. Tamam. Tertemiz çocuk oldu. Üf. İşte onu böyle bir koyacaksın şeyi sıfırlayacaksın böyle. Herkes şaşıracak. Diyecek ne oldu sana amına
Oğlum bir uzatıyorum, benim sakal böyle aşağı doğru gizli uzuyor. Eli bir koyuyorsun böyle yanlardan. Warband'de var ya, your money or your life diyen. <laughs> Aynen onun sakalı oluyor bu arada.
koyayım.
Birebir aynı sakal oluyor.
<laughs> Kunut. Neydi lan? Kunuktar mıydı şeyin kralı? Yok şimdi o sakala bir şekil çektim mi?
Ya şimdi bak tar tarzımı söylüyorum.
Var ya sen bile yakışıklı olursun.
Ha, ya ben bile bak sakalımı şöyle uzatacağım. Tamam mı? Full sakal. Buradan iki tane örgü. De, gizli örgü. Ondan sonra saçı üç numaraya bir koyacağım.
Bu arada e, sakala yüzük takmak falan çok zor iş yani.
Ha.
O uzunlukla o olmaz.
<laughs> Yok lan yüzük müzük takmam, ne işim olur ya.
Ne demek yüzük takmam abi? Sen Viking değil misin? O sakala böyle tamam mı? Yüzük takacaksın. Biriyle bir şey yapacağın zaman da yüzüğü sakaldan çıkarıp şeye takacaksın.
Yok yok bak. E, tamam onu yaparız da saçı üç numaradan var. Bu arada numaramı satan Jrokez'muş arkadaşlar, onu da davalayacağım. <laughs> Şeyi e, direkt olarak saçımı kesmemeye karar verdim. Bak ciddiyim. Sakalı uzatacağım ya. Saçı da Aa, saçı da açacağım ama toplamayacağım artık.
Dökülene kadar diyorsun.
Saçı da böyle yanlardan yıkacağım böyle. Zaten burama kadar geliyor. Sakal saç.
Bence
Yüzüm gözükmeyecek. Çok güzel. İstiyorsan üç yüz kilo lan koymaz.
<laughs> ama
Bir yanlardan kapattım mı tertemiz.
yani peki abi. Yani Jason Momoa'dan da bir telif patlar.
Ya Jason Momoa'ya ben telif atarım lan. Hayırdır? Kaç yaşında o?
Bakıyorum hemen. <laughs>
<laughs> Yok lan kırk beş yaşında falan o ya.
kırk bir yaşındaymış abi.
kırk bir yaşında. Aramızda on sekiz yaş var. Bir dakika dur şimdi. Ben... E...
Saçın uçlarına da bir sarılık.
Ya Jason Momoa ba- bana benzemiyor kardeşim.
Aşırı sarılık.
Bu adamın vücudumuz aynı.
Vücut olarak benziyor abi, o kadar değil.
Yani verdiğimiz spora emek falan aynı. Bak bende de bu. Sadece son zamanlarda kilo aldım yani. Şuralarım yağlandı hafif. Ayrı konu. Ee, bunun bana benzemesinin tek sebebi var. Saç sakal. Baksana adamın saç sakalsız hali ne burnum benziyor, ne kaşım benziyor, ne burnum... Yani
Onun kaşları da senin kaşın da çatık ama. Bir de mavi göz.
ya bu adam zaten baby face bir adam değil. Bu adamın karizması bir değişik.
Ya benziyor, andırıyor işte yani hani. Bak ben saçı sakalı açtığımda böyle oluyorum yani.
Abi işte
Aynı saç sakal.
biraz biraz kassaydım vücuda o e, Emilia Clarke o şey sahnesinde, Targaryen şey sahnesinde sen dublör olarak oynardın.
<laughs> Aşk olsun, beni dublörlüğe mi yakıştırdın kardeşim?
Yani neler kaçırdığını bilmiyorsun. Abi ama öyle dublörlüğe kurban ol. Düşünsene yani.
Gözler yaşlı ufka doğru.
Ufka doğru arkada da
Ya abicim sana yakışıyor mu şöyle pozlar? Ya ne oluyor? Nereyi çeksen başka bir şey geliyor ya. Yakışıyor mu abi sana bu? Ne bu ponytail bir şeyler yapmışsın.
abi işte ünlü hayatı böyle bak.
Al! Ulan herif kiloluyken bile <laughs> vücudu var lan adamın. Altyapı işte. Gördün mü?
Ya bu
Sakalı kestim mi? Garibim. <laughs>
<laughs> Abi götüme de
Baksana adamın. Koskoca Jason'a ne olmuş <laughs> abi adam? Sakalı kesince bitmiş herif ya. Bize böyle olmaz kardeşim.
<laughs>
Ağlıyor baksana.
Ya valla diyete başladık.
Abi işte vücut baksana mis vücut çok farklı bir şey ya. Vücudu yapınca adamın şekli şemali her şey değişiyor. Biz de on mili gırtlak yiyelim amına koyayım.
Ya diyetteyiz ya, niye öyle diyorsun?
Herif baksana oğlum yayına on sekiz yaşında da vücutluymuş. Herif do- anadan doğma sporcu adam.
Ya bunlar ama evet ya bu kadar şey sağlam mı? Mesela Chris Hemsworth da öyleymiş. Cidden ufak yaştan beri spor alışkanlığı edinmişler yani.
Tabii canım. Bizim sporumuz eve yattı E'ye basmak.
Ya tabii biz...
Öyle vücut mu olur? Neyse.
Aa deme.
Ama nasıl eline verdim dün?
Orta parmağımın kasları. Ya kardeşim bugün inşallah başka bir challenge çıkar da ben...
Ke- Dur bir dakika. Kemal ne diyor? on sekiz vücudu bendeki gibi. <laughs> Yapmayın vücut.
Ya ben Kemal'i gördüm havuza girerken.
Bak bütün şişmanlar konuşuyor bak. Oğlum hepimiz şu, şu Twitch ortamına zayıf girdik, şişman çıktık. Jrokez hep şişmandı. Kemal zayıftı. Şişmanlı.
Kemal zayıftı bu ara bir ara.
Kemal zayıftı, şişmanladı. Ben zayıftım, şişmanladım. Holmes şişmanladım diyor da ee, o zayıf bence. Ne var lan? Ben kaslıydım lan, yürü git.
Kemal artistik ya. O bak Kemal var ya eskiden böyle gömleği açık dolaşırdı. Evde otururduk. Ama zayıftı. Şimdi o gömleğe bir düğmesini açmaya götü yemez.
<laughs> Hepimiz
Harbi diyorum ya, şaka yapmıyorum.
duba gibi olduk ya hepimiz vallahi. Memo ucu gösteririm.
<laughs> Bak bu arada Jason Momoa'nın fotolara bakın. Herifin göğüs kasından meme ucu aşağıya kaçmış. Bizim de meme ucumuz orada. Ama kastan değil.
Oğlum Burçay bana bir şey yollamış. Beren Saat'in sarı saçlı hali mi? Hiçbir şey anlamadım lan.
A, senden bu arada abi fena manita olurmuş yani onu.
O ne demek lan?
Bazı editler meditler yapıyorlar. Bak sana bir sayfa atmıştım. Ee, Insta özelden. Adam senin sadece full bu suratı karı kıza şopluyorlar ya böyle kadın versiyonu.
Ya oğlum bir de millete yürüyor o hesaptan. Bir şey gönül taş diye açmış. Onu mu diyorsun?
Onu bilmiyorum da bir tane yok ya Elraenn bilmem ne diye açmış. Abi senin bir manita halini yapmışlar. Yani tövbe estağfurullah abim olmasan.
Muti hoş geldin. <laughs> Ne demek lan abim olmasan sen neler yaşıyorsun ya? Dur senin senin kam- kameranı ben bir vereyim dur.
Ama abi yani insan bir bak.
Bekle.
<clears throat>
Geçen gün açmış yayını bundan üç beş ay önce. Benim Instagram'daki fotoğraflarım sakal kısmını kapatıp gözlerine bakıp bir baksanıza şuna diyor. Hallenmiş bana.
Ama bir şey diyeceğim, harbi hallenilir yani. Sende var. Sende o manita şeyi var.
<laughs> Allah Allah. Ulan
Tövbe estağfurullah. Sakın sakalını kesme.
dur şimdi ben seni bir ifşalayayım da.
Beni mi? Ay. <sighs> Bir, bir şey diyeceğim bak, o fotoğrafı bir daha gösterirsen abi harbi diyorum. Yani ipe molotof bağlı. <laughs> Camdan sarkıtırım. Kim?
Evet.
<clears throat>
Arkadaşlar Holmes'un üç sene önce ilk tanıştığımızda bir tane çıplak vari bir fotoğrafı var. Onu size göstereceğim.
Nerede biliyorlar?
Bu kadar bu kadar konuştu.
Onları bak. Bak ifşaya girme.
Ha, sabaha kadar ifşala benim. Neyim varsa koy ortaya lan.
Bak. Sonunda dayak yiyen ben olsam da rezil olan sen olursun. Lafa bak be. <laughs> Avradınız.
Artık yeter ya.
Arkadaşlar yeter. Ee, OnlyFans hesabımda Elraenn'in çok değişik fotoğraflarını paylaşacağım. Sana sadece WhatsApp'tan bir tane fotoğraf atacağım. Beni zorlama. Beni zorla.
No, bir gerildin galiba.
<laughs> Yoktur ki. Ne yapacağım? Benim çıplak fotoğraflarımı mı saklayacaksın? Bak şu an var ya. Şu an boku yedik bu arada. Biri bunu edit yapacak. Diyecekler ki kesecekler böyle şeyleri. Yok benim çıplak fotoğrafım sende, seninki bende falan filan.
Tamam lan, göstermiyorum. Kavga mı?
Göster lan. Bir dakika.
Yok lan vallahi yok.
O, onu göster.
Google'da aklıma gelen bir görsel vardı, bulamadım ya.
On...
Ona baktım.
Ha şey, şey mi? Duştakini mi diyorsun?
<laughs> Hayır lan.
Onu sana at. <laughs>
<laughs> Yavşak. Oğlum yüz elli lira falan gelmemiş, sallamayın ya.
Lan. Bir dakika.
Ne oldu lan?
Hayır. O fotoğrafı kaybetmiş olamam. Elimdeki en büyük şantaj fotoğrafını... Aha. Zınk.
Ne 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 buldun?
Aa, şimdi bitti.
Oğlum
Artık göbeğin intikamını alma vakti geldi. Arkadaşlar bugün Tuğkan abi'de kalıyorum. Ne cesaretse çıplak uyumuş.
bu fotoğrafı gösterirsen seninle bir daha konuşmam. Oğlum bu, bu ben değilim lan. Bu, bu garip. Bu, bu ne bu ya?
Abi göster günahından şey ol.
Yok vallahi göster. Bu gösterilmez oğlum. Bu sabah kalktığımda sabah beşte ablamın emzik gibi <laughs> bu fotoğrafı. Gerçekten hani bunca yıllık şeyimi bozamam ya.
Kaç yaşındasın burada?
Ya ne fark eder oğlum, burada yaşım <laughs> kaç olursa olsun.
<laughs>
O yirmi yaşında mıyım, yirmi bir yaşında mıyım? Neyse artık. Hayır göster göster deyince dayanamadım.
Bak.
Chat istedi gö ah gösterdim.
Benimkini niye gösterdin o zaman?
Seninkini göstermedim. Işık hızında onu monitörler arası e, uza...
Tamam. Bunu da ışık hızında monitörler arası geçiyor.
<laughs> Hayır. O yemiyormuş. Ben onu görünmez sanıyordum. Hani orada durduklarında o böyle blur gözükür sanıyordum. Bayağı net gözüküyormuş. Göstermem oğlum ya. Bir herkesin çirkin fotoğrafı olabilir. Bu çirkin de değil.
Yani
Görünce tüylerim diken diken oluyor ya.
yani bak bu var ya, bu değişik bir fotoğraf. Bunu bir de sen paylaşmamıştın. Ablam paylaşmıştı. Ablana sildirtmiştin, hatırlıyorum.
Sildirttim oğlum. Manyak mısın? Ne işi var o fotoğrafın piyasada ya?
<laughs> Ama arşivci Holmes unutmaz. Bir gün
Oğlum ben o şeye bir giriyorum. Ee, benim bu üniversitenin ilk yıllarındaki arkadaşlar arasında yaptığımız goy goy muhabbetlerin böyle çekilmiş videoları var. Benim çıplak dans ettiğim çılgınlar gibi böyle ama yani izlediğin zaman şey oluyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Bu ne lan falan oluyorsun. Onlar duruyor ve ben o insanlara ulaştım. Eski arkadaşlarıma. Dedim ki aman diyeyim.
Kaldır lan öl.
Hani bak silin, hacklenirsiniz, meklenirsiniz. Hani arkadaş arasında eğlendiğimiz videolar rezil oluruz.
Mic off.
Çok kötüler ya. Böyle altında boxer var. Evdeki başka boxerlı erkekler de var. Kızlar da var. Hıcca mıcca mıcca bir danslar. Ama eğleniyoruz yani. Çocukluk işte. Ne oldu lan? Mic off dedi ya. Ya kızım bir kalk şuradan falan. Hemen olayı nasıl bağlıyorsunuz? Mikrofon kulaklıktan geldi şu. Bak.
Mic on.
Ha.
Mic off. Mic on. Mic off.
Allah Allah ya. Kim konuştu lan sizin evden?
Ha.
Erkek mi attın lan eve? Evde kim var?
Fahişenin birini attım. Yok bizim Can var ya.
<laughs> Can gece. Canoz mu?
Ha.
Gel lan gel.
Yandan yayını izleyip gülüyor amına koyayım.
Gel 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 gel. Gel gülme gel buraya gel. Sana bir nah çekeceğim.
Gel Can gel.
Gel bir yakışıklı görsün Twitch alemi.
Gel. Gel kardeşim. Yok be abi bu bizden beter oldu. Gel kardeşim.
Vay kardeşim benim be.
Selamun aleyküm.
Ulan dünyanın en efendi ağzından.
Duyamıyoruz ki amına koyayım. Ben buradan dinlemeye devam ediyorum o zaman.
Sen...
Ne diyor?
Al.
<laughs> Ne diyor?
Selamun aleyküm.
Oğlum aleykümselam, senden tek bir şey rica ediyorum. Bir, bir küfür et lan, ağzından bir küfür çıksın artık ya.
Evet. Olmaz. Olmaz.
Asla küfür etmiyorsun değil mi?
<laughs> Ha, mümkün değil.
Allah Allah, helal olsun lan işte.
Oğlum bu monitör çok iyi lan.
Hangisi o?
Ya.
M S I mı?
M S I, M S I çok iyi arkadaşlar, M S I.
Can geldiğinden beri bilgisayarımı övüyor sadece.
Ha.
Evet ya.
Kim yaptı onu? Bir sor bakayım yanındaki yakışıklıya.
Akvaryum gibi.
Kim yaptı bu bilgisayarı
Hmm.
Kim, ki, kim yaptı?
biliyor musun?
Tuğkan Bey yapmıştır oğlum. Sen yapacak değilsin ya.
Ha.
Niye amına koyayım ya? Abi beni artık küçümsemeyi bırakın ya.
<laughs>
Amına koyayım. Diski okumamış tamam mı? <laughs> Beynim o kadar çalışmıyor ki Tuğkan <laughs> geldi iki tuşa bastı diski açtı falan.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce küfür etti diyorlar Can'a.
Yani değişik. U S B'sini mouse'unu ben taktım.
Nerede küfür ettim lan?
Ne küfür ettim ne?
Küfür mü ettim?
Bilmem, etmişsin herhalde. Chat'te az önce ettiler. Daha demin etti yalan diyor millet.
kırk beş bin kişi bende kafa bulmuyordur herhalde. Arada olur öyle şeyler ya. Çok takılmayın.
Olur da. Neyse, çok efendi, çok düzgün bir kardeşimiz yani. Severim Can'ı.
Can çok efendi adamdır.
Yok ya.
Yani
Tuğkan bizim bilgisayar maceramızı biliyor mu? Benim senin bilgisayarı temizleme <laughs> maceramı.
abi evet ya. Can benim bilgisayarı temizledi. üç yıldır falan macunu falan yenilenmemişti.
<laughs>
Abi şeyin kablosu işlemciye tıka, tıkanmış. Bir baktım bilgisayar ölüyor amına koyayım.
Bilgisayarı yanıyordu. <laughs>
Dedim buna ne oldu?
Abi ben Holmes'ün,
Neyse ben kaçıyorum.
Hadi eyvallah.
görüşürüz yavrum. Ee, Holmes'ün
İyi yayınlar.
Efendi kardeşim benim. Eyvallah.
gerçekten bilgisayarının dört yıl boyunca temizlenmediğini görüp böyle toz yağ olmuş ya, çıkmıyor. Çok garipti ya. Hayatımdaki en büyük tecrübem de o.
Onun onun vitamini orada.
<laughs> Vitamini orada diyor ya.
Can tam şey bu arada. Böyle eldiveni böyle böyle çıkartıp tokatlayanlar vardır ya eldivenle. <laughs> Tam o.
Bu arada chatten biri Holmes bütün işlerini birilerine yaptırıyor demiş. Doğru.
Bak işte yalan. Yalan. Ben ne zaman bak bilgisayar işini neden Tuğkan abiye yaptırıyorum? Çünkü kırarsa onun şeyinde olsun.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Kırılabilecek bir şey.
Şimdi burada sana yaptığım...
Onun dışında
Ha, başka.
yani şimdi neden televizyon masasını şeyini ünitesini Tuğkan abiye yaptırıyorum? Çünkü ee, tornavida şey kullanmayı benden daha iyi biliyor. Anlatabiliyor muyum? Neden yatağımı da ona yaptırdım? Hatta dolabımı, hatta ee, bu bir kısmını. Çünkü benden daha iyi tamir skill'leri var. Bakın arkadaşlar, bir işi de kendinize çok güvenmiyorsanız bilene bırakmak erdemliktir. Böyle ee, ben yaparım yaparım deyip kırmak salaklıktır.
Doğru bu arada. Evet.
Yani bilmediğin işi yapmayacaksın.
Bilmediğin işi yapmayacaksın. Bilene, bilene bırakacaksın.
Aynen öyle. Bak eve böcek geldi mi Tuğkan abiyi çağırıyorum. Terlikle o öldürüyor.
<laughs> Yalan bu arada, öyle bir şey yok.
<laughs> Bir kere <laughs> bunu anlatayım mı?
Anlat anlat.
Bir, bir kere e, eski evinde senin.
Bunu anlatayım mı dediğin şeyi ben <laughs> bilmiyorum ki. Anlat anlat diyorum ben de. Anlat bakayım neymiş.
Yani evet, bu arada bana güvenmen çok salaklık oldu. Bak şimdi bir gün evde oturuyoruz. Tuğkan abi de muhabbet falan ediyoruz. <clears throat> Eski ev yerde hamam böceği yürüyor. Aklım gitti bir anda tabii. Alışık değilim. Onun sikim falan filan. Sen de o ara tam tuvalete gidiyordun. Aldı hamam böceğini tuvalete attı, üstüne işedi.
Ben böyle bir şey yaptım hatırlamıyorum ya. Ben bir kere aman böceğini öyle yakalasam tuvalete atacağıma giderim tarantulaları yediririm anasını satayım.
Nasıl hatırlamıyorsun abi? Al sana.
Niye işeyim üstüne? Nimet.
<laughs>
Nimet abi, benim hayvanlarım için nimet o, besin. Öyle bir şey yok oğlum. Hamam böceği öldürmedim mi?
Abi.
Öldürdüm. Ama sorun bir neden öldürdüm? <laughs> Hep aynı bahane. Öldürdüğüm oldu tabii.
Ya kardeşim sen hayvan böceklerini örümceklere verip onların da canına kıymıyor musun?
Ben yüzümde hamam böceği öldürdüm oğlum. Bir uyurken kaçmış erkek sarı böyle tartara.
Ay.
Buradayken tokat atarak yapıştı böyle sümük gibi buramda sıvısı aktı yüzümde.
Ay.
Öldürdüğüm oluyor abi.
Sonra yalalım falan.
Ondan sonra böyle parmağımla Nutellalar gibi falan. Ee, yok lan o kadar da pisleşmedim.
Yani anlayacağınız e, elimde acayip bir Elraenn ifşası var. Sadece OnlyFans hesabı. Bir dakika dur şimdi, hazır mıyız? İntikam vakti geldi mi?
Bekle. İntikam vakti.